Bugün öncelikle Halilur Rahman'ı dergaha ziyaret edip Şazeli Ali Dede'nin kabrini de yerinde ziyaret ederek burada dualarda bulunduk. Malumunuzdur, Karaköprü öncelikle her yıl düzenli olarak Şazeli Ali Dede için hayrat gerçekleştirip onun adına yemekler dağıtır. dördüncü Murat Bağdat seferine giderken Şazeli Ali Dede'yi Şanlıurfa'da ziyaret edip o konuda onun da dualarını alarak Bağdat seferinden başarıyla dönmüştür. Bu sebepten dolayı her yıl düzenli olarak Şazeli Ali Dede için Karaköprü'de yemekler verilmekte, onun adına dualar edilmekte ve biz de Karaköprü Belediyesi olarak her yıl düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz öncelikle hayratı, dağıtımı, yemeği beş Kasım Pazar günü saat on buçukta Karaköprü Çankaya Mahallesi Karaköprü Belediyesi'nin binasında, avlusunda gerçekleştireceğiz. Ben buradan tüm Karaköprü ve tüm Şanlıurfalı vatandaşlarımızı öncelikle oraya bekliyorum.